Duygu durum bozuklukları depresif bozukluk ve bipolar bozukluk biçiminde ikiye ayrılmakta. Depresif bozukluk sadece kişinin yaşamı boyunca depresif ataklar ile giden bir duygu durum bozukluğu olarak tanımlanmakta. Bipolar bozukluk ise kişinin yaşamı boyunca depresif ataklar beraberinde hipomanik ve manik ataklar biçiminde ataklar geçirmesiyle tanımlanmakta. Hipomanik atak kişinin coşku seviyesinin yükselmesi, hareketliliğinin artması, uykusuzluğunun azalması, zevk veren etkinliklere daha fazla iştirak etmesiyle giden bir dönüm. Mani ise bunun artık yaşamı oldukça olumsuz etkileyecek düzeyde, hatta yatırılarak tedavi görmesi biçiminde oluşabilecek düzeyini belirlemektedir.